Bak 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 şimdi ben ne diyeyim yani yirmi yedi milyon yüz seksen üç bin dört yüz altı tane görüntüleme almış bu video. Muhtemelen bu videonun da yalan olduğunu size ispatlayacağım. Ama sahtekarlık yapanlar her zaman kazanıyor bu dünyada, belki ahirette kazanmayacak, sıkıntı olacak, oraya bir problem var ama ha bunu bir izleyin. Bak al işte ne diyor, yirmi yedi milyon yüz seksen dört bin dört yüz altı tane görüntüleme. Adam ne yapmış? Gel şuraya abi. Gel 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 gel. Geldi. Ha dört, dört tane mıknatıs koymuş, buradan mıknatıslarla yön veriyi de çeviriyor, bilmem ne yapıyor. Hem de öyle bir çeviriyor ki bak şimdi ha. Şu hıza bakar mısın? Bak daha da artıyor. Daha da artıyor bak. Bu şekilde bu kadar hızlı bir şekilde sizce bu dönüp dönemeyeceği hakkında bilginiz var mıdır? Sizce döner mi dönmez? Bence dönmez. Ben böyle bir şeyin olacağını ihtimal bile vermiyorum. Bu da telefonu açmaz ki arkadaş. Aç da. Abi yok ya bu adam. Evet şimdi Yusuf bizi arıyor. Alo.
Efendim abi?
Çok kısa bir soru soruyorum. Sende stres çarkı var mı?
Yok. Yok, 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 yok.
Ya, tamam kapat lan. Bir zamanların milyon sattığı stres çarkı şu anda yok. Ne demek bu? Adam vurdu voleyi ciddi. Şimdi biz stres çarkını bulmak için ne yapacak? Önce bir yola koyulalım bakalım. Beyler, hanım ben bir stres çarkı almaya gidiyorum, tamam mı? Uşaklar.
Bize alalım.
Siz mi alacaksınız? Yok lan siz almayın, ben gidip alıp geleyim. Siz nereden alacaksınız?
Şeyde var bu.
Tamam bir gidin bakayım. Dur.
Banyo yaptılar ama gidemezler.
Anne ya kapı.
Tamam gidemezler. Tamam banyo yapmışsınız.
Banyo yaptılar. Banyo yağmur yağıyor dışarıda.
Tamam annen ne diyorsa o, tamam tamam.
Hayır banyo yaptım tertemiz.
Tamam tamam. Tamam ben bir hata ettim, eşeklik ettim, tüh. Yanlış yaptım. Neyse ben gideyim. Aa, arabada sanki bir tane stres çarkı vardı. Dur dur bir ineyim bakayım arabaya.
Anne vardı siyah bir tane.
Değil mi? Evet. Aha bu arada bu pazar, pazar arabasını ben yaptım.
O ne olacak Fatih?
Çok güzel bir pazar arabası oldu.
Aşağı koy.
Şöyle. Ha?
Maviyi.
Ha.
Aşağı kaldırma koy, birisi alır onu.
Her zamanki gibi ufak bir asansör konuşması. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve ha bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Tamam mı? Uy, o bula bulduk ha. Aç. Bence gayet de güzel ve başarılı bir stres çarkı. Eğer bundan olursa olur, olmazsa zaten daha olmaz, ben diyeyim onu size bak. Kandırmışlar bizi ama yine yapacağız, başka çaremiz yok. Stres çarkı gayet hızlı ve başarılı dönüyor. Başarıp başaramayacağımız hakkında benim de hiçbir bilgim yok ama tahminlerime bakarsak kesinlikle bu olmayacak gibi gözüküyor.
Evet, şu an gayet başarılı bir şekilde tezgahımızı kurduk. Stres çarkımızı durduruyoruz. Anlaşılan böyle olmayacak. Buna altına bir şeye koyup yapıştıracağım böyle teker teker. Bakalım o şekilde olacak mı ya da şu şekilde bak, itme görevi yapıyor çok güzel bir şekilde. Evet, itiyor. İtiyor ama ha bak bu şekilde mi olması lazım? Vay be. Sanki bir şeyler oluyor gibi. Neyse, biz şunun altındakini kaldırıp bir şeyle yapıştırma, tahta, bizim dün tahtamız var, o tahtamızın altında yapıştırma yapalım. Evet, geleneksel tahtamızı getirdik. Şöyle hafiften şuna bir koyalım bak kalem. Maksat sabit dursun. Bu videoda sahtekar çıktı. Bu videoyu da kandırmışlar milleti ama herhalde videonun sonunda hava makinesiyle hava basıp onu döndürdüğünü gösteriyor. Ben sonradan onu fark ettim. Yani şöyle söyleyeyim, videonun başından sonuna kadar kandırmaca ama videoyu izledikten sonra kandırmaca olduğunu videonun sonunda söylüyorlar. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizleri Allah için seviyorum. Kendinize iyi bakın demiştik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Telegram grubumuzda isyan çıkmış ve Şenay Hanım isyan diye bağırıyor. Ben de ona isyan ede. <coughs> Bu ne ya? Bir daha. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter.